Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, her cüzden bir ders yapmaya devam ediyoruz. Bugün 29. cüzden bir aşrı şerif yapacağız. Nuh suresinin 1 ila 20. ayet-i kerimelerini yapacağız inşallah. Suratu Nuh'in, Nuh suresi Mekkiyetun, hicretten önce inmiştir, Mekke'de inmiştir ve hiye bu sure 28 ayeten, 28 ayettir. Bismillahirrahmanirrahim. İnna muhakkak ki bizler ersanna gönderdik Nuhan, Nuh'u gönderdik. Kimi? Nuh'u gönderdik. Nereye gönderdik? İlâ kavmihi, kavmine gönderdik. Ne diye gönderdik? Ne yapsın diye gönderdik? O da ona nasıl vahyettik? En enzir kavmeke, kavmini uyar. Evet, en enzir kavmeke, kavmini uyar. Neden önce? Min qabli en ye'tiyehum, onlara gelmeden önce. Ne gelmeden önce? Azabun elimun, acıklı bir azap gelmeden önce onları uyar diye peygamber olarak Nuh'u onlara gönderdik. Kale dedi Nuh Aleyhisselam, ya kavmi ey Nuh Aleyhisselam dedi ki, ya kavmi ey kavmim, inni muhakkak ki ben lekum sizin için nezirun uyarıcıyım, mubinun apaçık bir uyarıcıyım. En i'budullaha, Allahu Teala'ya ibadet edin, vettekuhu ve ondan sakının ki, vettekuhu ve ondan sakının, yani emirlerini yerine getirin, yasaklarından sakının. Ve ati'uni ve bana da itaat edin. Peygamber olarak ben gönderildim, bana itaat edin. Böyle yaparsanız yağfir lekum, Allahu Teala örter, min zunubikum, sizin günahlarınızı örter, yani günahlarınızı bağışlar. Ve yuahhirkum, sizi tehir eder. Ne zamana kadar? İlâ ecelin müsemmen, belirlenmiş bir güne kadar, yani hayatınızın sonuna kadar, dünya hayatınızın sonuna kadar, ecelinizin sonuna kadar sizi tehir eder. Yok böyle yapmazsanız o dakikayı beklemeden Allahu Teala sizi erkenden öldürüverir. İnne muhakkak ecelallahi, Allahu Teala'nın eceli İzâ câe geldiği vakit la yuahhar, tehir edilmez. Evet. Evet diyor ki Nuh Aleyhisselam, belli bir vakte kadar ertelesin sizi. Şüphesiz ki Allah'ın belirlediği vakit gelince ertelenmez. Lev kuntum ta'lemun, şayet sizler bilseydiniz bunu, bu gerçeği sizler idrak edebilseydiniz böyle yapmazdınız. Lema faaltum, böyle diyebiliriz, böyle yapmazdınız. Kale Rabbi, Nuh Aleyhisselam dedi ki, ya Rabbi, ey Rabbim, inni muhakkak ki ben davtu, davet ettim, kavmi, kavmimi davet ettim, leylen gece ve neharan gündüz, gece gündüz davet ettim. Felem yeziduhum, onları arttırmadı, duai benim çağrım, illa ancak firaren, onların kaçışını arttırdı. Ben onları çağırdıkça davetim onların kaçışını arttırdı. Ve inni muhakkak ki ben küllema her ne vakit davtuhum onları çağırsam, Yani onları davet etsem, yani Allah'a ibadete davet etsem, لِتَغْفِرَ لَهُمْ ya da da'avtuhum ben onları çağırsam, niçin? لِتَغْفِرَ لَهُمْ senin onları bağışlaman için onları ne zaman davet etsem, ce'alu onlar kılarlar, yaparlar, esabi'ahum parmaklarını kılarlar, koyarlar, tıkarlar nereye? Fi azanihim kulaklarına tıkarlar. Vestagşev thiyabehum yani vestagşev gaddav ru'usehum biha elbiseleriyle diyor başlarını örterler. Niçin? Li'ella yanzuruni beni görmemek için, bana bakmamak için elbiselerini başlarının üstüne kapatırlar. Ve asarru ala küfrihim küfürleri üzerine ısrar ederler, diretirler. Ve istekberu istikbaran büyüklendikçe de büyüklenirler. Evet. Sümme sonra inni muhakkak ki ben da'avtuhum onları davet ettim ciharan. Ben onları apaçık davet ettim. Açık açık davet ettim. Yani bağırarak, seslerimle, yani yüksek sesle davet ettim. Herkesin duyacağı şekilde. Sümme sonra inni muhakkak ki ben a'lentu ilan ettim lehum onlar için. Yani açıktan açığa sesimle ilan ettim. Ve esrartu lehum israra. Hem de gizli gizli konuştum. Yani hem açıktan konuştum. Ve esrartu gizli yaptım. El kelame kelamı lehum onlar için israran gizli yapmakla. Yani hem gizliden konuştum hem açıktan konuştum. Teker teker tuttum köşede, teker teker gizli de konuştum. Hepsine toplu hitap da ettim diyor. Evet. Buradan bize şu mesaj da geliyor. Yani davet insanı insanlara toplu da kürsüde topluca da vaaz edecek ama dışarıda tek tek yakaladığında da teker teker konuşacak. Fakultu ben dedim ki istagfiru rabbekum Rabbinizden mağfiret talep edin. İstiğfarda bulunun ki bulunun innehu muhakkak ki Allah kâne idi gaffaran çokça bağışlayandı. Ya da çokça bağışlayandır. Allah'tan mağfiret talebinde bulunun. Niçin mağfiret talebinde bulunun? Mağfiret talebinde bulunun ki yursilis semâ sema el madara demek. Yani yağmuru göndersin aleykum sizin üzerinize midraren ketiran bol bol göndersin. Demek ki yağmurun gelmesi için günahlarımızdan bolca çokça tövbe etmemiz lazım. Ve yumdidkum ve size ne yapsın? Sizi desteklesin. Ne ile bir emvalin mallarla ve benine çocuklarla sizi desteklesin. Ve yec'al lekum yani yahluk lekum sizin için yaratsın cennatin cennetler bostanlar yaratsın. Ve yec'al lekum enharan sizin için nehirler var etsin. Cennetler bahçeler var etsin. Böyle yaparsanız Allahu Teala nehirleri akıtır, bahçeler yapar. Yağmur çokça yağdığını bunların hepsi olur.
Ve mâ lekum la tercûne lillahi vekâra. Ve mâ lekum size ne oluyor da la tercûne ummuyorsunuz lillahi Allah için vekaran vakarı ummuyorsunuz. Yani size ne oluyor da Allah için bir vakar, saygınlık, büyüklük ummuyorsunuz. Size ne oluyor da Allah'a büyüklüğü yakıştıramıyorsunuz, böyle manalarda verilebiliyor. Halbuki ve kad halakakum Allahu Teala sizi yaratmıştı edvaran, yani edvar cem'u davrin. Allahu Teala sizi ne halde yarattı? Evrelerde yarattı. Evrelerde. Yani mesela ilk önce bir meni suyuydunuz. Sonra size kan pıhtısı yaptı. Sonra bir çiğnem et yaptı. Ondan sonra ne yaptı? Yaratılışınızı tamamladı. Sizi böyle devrelerde, evrelerde ne yaptı? Yarattı. Elem terav, görmediniz mi ki Allahu Teala hani halakallahu, Allahu Teala yarattı sev'a semavatin, yedi göğü tıbakan, tabaka tabaka olarak. Allahu Teala yedi göğü tabaka tabaka nasıl yaratmıştır görmediniz mi? Ve cealel kamera, ayı da yapmıştır. Fihinne, o göklerin içerisinde, onların içinde Allahu Teala ayı yaratmıştır. Nuran, bir ışık olarak yaratmıştır. Ve ceale şemse, ve güneşi de yapmıştır, yaratmıştır. Siracen, bir kandil olarak yaratmıştır. Yani o göklerin içerisinde, onların içinde nasıl ayı bir ışık, güneşi de bir kandil yapmıştır, yaratmıştır. Görmediniz mi? Vallahu Teala enbetekum, sizi ne yapacak? Bitirecek, yerden bitirecek. Minel ardi, yerden nebaten bitirmekle, yani bir bitkiyi bitirir gibi sizi bir yerden bitirecek, çıkaracak. Yani aynı dünyada nasıl ki Nisan yağmurlarıyla yağmur yağıp yerin altında gizlenmiş olan, gömülmüş olan o bitkiler bir anda toprağa yağıp, yarıp dışarı çıkacaksalar, ahirette de Allahu Teala bir hayat yağmur yağdıracak. Hatta bu yağmurun meniler olduğu, yani döl olduğu söyleniyor. Bunlar toprağın içerisine nüfuz ettiği zaman oradaki kemiklerle bunlar mayalanacak, birleşecek. Oradan insanlar bitkinin bittiği gibi toprağı parçalayıp yerden çıkacak. Aynı bu şekilde. Yani her sene Allahu Teala dirilişin nasıl olduğunu kainatta, dünyada bize öğretiyor. Sümme sonra yu'idukum, sizi iade edecek, yani döndürecek fiha, o yeryüzüne. Yani tekrar öldüğünüzde sizi oraya ne yapacak? Oraya döndürecek. Ve yuhricukum, ve tekrar oradan çıkaracak, ihracen çıkartmakla. Yani ahirette, kıyamette oradan tekrar yeryüzünden sizi ne yapacak? Oradan çıkaracak. Vallahu Allahu Teala ceale lekumul arda, yeryüzünü sizin için yaptı. Ne yaptı? Bisadan sergi yaptı, döşedi. Mebsudaten, böyle döşenmiş, düz yaptı, sergi yaptı. Niçin? Litesluku, sizler gidesiniz, yürüyesiniz, minha, o yerden, sübülen ficacen, yani Oradaki geniş yollardan, sübülen yollar ficacen geniş, vasiaten, ficacen vasiaten demek, geniş yollardan gidesiniz diye Allahu Teala ne yaptı? Yeryüzünü bir sergi gibi, yaygı gibi döşedi, yaptı. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.